Hastalar, kardeşlerim iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek, yumuşak, ılık. Bir yaz akşamı gibi inecek ağır yeşil dalların ardından rahatlık. Hastalar, kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha inat. Kapının arkasında bekleyen ölüm değil, hayat. Kapının arkasında dünya, dünya cıvıl cıvıl. Kalkacaksınız yatağınızdan, gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını yeni baştan keşfedeceksiniz. Sararmak limon gibi, mum gibi erimek, devrilmek kof bir çınar gibi ansızdan. Kardeşler, hastalar, biz ne limonuz, ne mum, ne çınar. Biz insanız çok şükür, çok şükür biliriz ilacımıza umudu katmasını, yaşamak gerek diyerek ayak direyip dayatmasını. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek, yumuşak, ılık bir yaz akşamı inecek ağır yeşil dalların ardından rahatlık.